Merhaba arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, şu an Serhan'a tabletinden bakıyoruz.
Tablete bakıyorsun, tablet.
Evet bak şu an Serhan senin tabletinden bakıyoruz sana. Çok fotojenik görünüyorsun.
Bakın. Nasıl?
Merhaba yap.
Bay bay.
Bay bay yaptın. Olsun.
Ağlamayın.
<laughs> Nasılsın?
Görüşürüz. İyi misin?
Teşekkür ederim, ben deyim. Bak şimdi seninle beraber yine kamera karşısındayız ve video çekiyoruz. Hatta şu an sen iki kamera karşısındasın. Bir çekim yaptım şu anda, bir de tablette. Hadi senin tabletimi inceliyorum çekelim, tamam mı? Serhan tabletini inceliyor diyelim videoya.
Tablet mi?
Tablet, evet.
Tamam, tablet var. Bakalım mı tablete?
Evet hadi tablete bakalım.
Bakalım bakalım.
Hadi bakalım. Evet Serhan bak şimdi ilk olarak duvar kağıdını karşılıyor. Hatta şöyle giriş ekranından bakalım.
Korkma. Korkma.
Açalım tabletini. Bak çok güzel açılıyor değil mi? Bak. Pıt pıt pıt.
Pıt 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 pıt.
Hadi aç bakalım. Ha, açtın. Aferin. Bak, bak burada abla var.
Açalım.
Burada sen.
Tamam değil.
Heh, dur bakalım. Dur beraber inceleyeceğiz. Öyle tek başına hareket etmek yok. <laughs> Hey, dur bakalım ne varmış menünde. Oyun mu var? Uygulama mı var? Hadi bakalım.
Buna bakalım mı teyze?
Ben iki tane oyun var. Papa Pia ve Fruit Ninja var.
Bu değil. Bak. Kapatıyor bak.
Ha, bak. Evet, Papa Pia diyor Serhan.
Bak telefon, bak telefon.
Hayır, bu tablet.
Bu tablet mi?
Evet, bu tablet.
Bak bana bakalım tableti. Kalk bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
He bakalım YouTube'da ne varmış? Sen en son ne izlemişsin?
Bakalım.
Evet, direkt Serhan'ın kanalı karşılıyor bizi.
Çok mu?
Evet, hadi dur bakalım. Aa, videomuzu mu açtın?
Ama sen bunu at.
Wow. Hadi bakalım. Başka. Bak bir sürü videomuz var bizim.
Biliyor mu?
Evet bak.
Bak.
Gördün mü? Sen bunları izliyor musun?
Bak. Bu lahmacun.
Ne?
Bak lahmacun.
Lahmacun mu? <laughs> O nereden çıktı? <laughs>
Bak lahmacun var.
Hadi dur başka bakalım.
Arası bak. Bak lahmacun, bak lahmacun.
Evet Serhan.
Ne?
Şimdi de seninle bakalım oyunları nasıl oynuyorsun?
Tadasın iyi mi ki?
Oynayabiliyor musun? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Yok.
Hadi bakalım sen oyunlarını nasıl oynuyorsun? Onun için hemen Fruit Ninja'dan başlayalım. Bakalım oyunu oynayabiliyor musun? Açalım oyunumuzu. Ama en son oynamışız. Hadi bakalım. Oynamaya başla, biz de izleyelim arkadaşlarla beraber. Hey, oyna bakalım. Evet Serhan, hadi bakalım rekorun neymiş, nasıl oynuyorsun? Hemen bakalım. Bir de bombalar var bak, dikkatli ol. Rekoruna hemen bakmaya çalışalım. 295. Wow. Hadi beraber, ben de yardım edelim, beraber keselim hepsini.
Bak.
Huu. Huu.
Hadi bakalım. Au, bomba geldi. Aman tanrım.
Abi bu ne?
Oo, Serhan.
Ne?
Ne yapıyor?
Ne çiçeği bu?
Evet hadi oyna bak, meyveler boşa gidiyor. Oyna bakalım. Wow, çok güzel oynuyorsun. <laughs> Tabletin çok güzel değil mi? Büyük, kocaman.
Bak tablet, bak tablet var, bak tablet.
Evet hadi biz de bakalım. Hadi bak bir sürü geliyor. Onlara ben de yardım edeyim, beraber keselim. Çau çau çau. Ya süre doldu. Ona vur vur vur. <laughs> 8 oldu.
Çek olmuş.
Evet. Ding, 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 ding. Ha bak şimdi de diğer oyunumuza geçelim. Bakalım onda neredeymişsin? Dur bakalım. Diğer oyunumuz hemen burada. Birinci bölümü tamamlamışsın. Harika. Yani 16. leveldeyiz değil mi? 50 külçemiz var. Wow. <laughs> Ne oldu? Serhan devrildi arkadaş. <laughs> Evet hadi biz oyunumuzu oynayalım.
Bakalım. Burada da.
Amacımız kova aydınlatmacaymış. Boşa atma bakalım. Puan kazanalım biraz. Hadi oyna bakalım.
Oynadı.
Evet hadi hızlı hızlı oyna bakalım. Biz de sonuna gelelim.
Oynadı.
Wow Serhan bak ben de sana yardım ettim ve ateş güçleri geldi. Hadi bakalım.
Ama ne yaptım bunu?
Bak bir kova kaldı ve 6 hamle. Geçmek üzereyiz. Geçtik. Oh, çak bakalım. Çak bakalım.
Bak.
Oh.
Ya öyle.
Kazandık. Oley. Yaşasın.
Ya sen öyle. Batı, batı, batı.
Evet. Bu oyunda geçtik. Bakalım başka ne var? Bak bir de galeriye girelim. Sana bir resmine bakalım. Bak burada senin bir resmin var. Bak geçen gün çekmiştim. Çok güzel çıkmışsın Serhan. Gördün mü sen? Beğendin mi?
Verdim, doğdum, döndüm.
Bak ellerini de böyle birbirine geçirmişsin.
Bak gördüm, gördüm, gördüm.
Wow. Evet Serhan.
Efendim.
Tabletine beraber baktık. Çok güzeldi. İki tane oyun vardı. Genelde sen YouTube'a da bakıyorsun.
Tamam hadi kalk bakalım, hadi kalk.
Evet baktık az önce. Bak hatta ben videonu da çektim.
Kalk videoya bakalım.
Şu an bizi arkadaşlar izliyor galiba.
Bunu. Bak başladım. Kalk bana diyor.
Evet. Hadi sen oyna bakalım. Şimdi de bay bay yap bakalım arkadaşlara.
Bay bay. Ağlamaya. Çüş.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Çıkıyorlar.